Herkese merhaba.
<laughs>
<laughs> Gene başladık geldik değil mi Süleyman Bozalan'a?
Evet, bugün mahsul toplamaya geldik.
Hı.
Gelmişken halam çiçek vermişti bize. Ne çiçeğiydi hani bu, sen hatırlıyor musun? Böyle
Adını bilmiyorum ama kaktüs.
kayın dili mi diyordu halam, öyle bir şey diyordu galiba. Kayın dili mi, kaynana dili mi?
Kaynana dilim diyordu ki.
Öyle bir şeydi adı. Kaktüse benziyor zaten herhalde, böyle.
Meyvesi de oluyormuş bunun.
Aha. Çöl bitkisi galiba, çöl çiçeği. Biz de buraya diktik, şey olmuş, yeşillenmiş, tutmuş.
Bir yaprak dikmiştim.
Daha da büyüyecek, gitgide büyüyor.
Sadece şunu dikmiştim. Süleyman tam yarısı da zaten. Altta da çok büyük bir yapraktı. 3 yaprak daha yapmış. Çok sevindim. Çok hayal bile edemezdim buralarda böyle olur diye.
Evet.
İnşallah dev gibi olur gider.
Günden güne büyüyormuş zaten. Halam da öyle diyor. Hep azıcık bir diktiğin zaman gitgide büyüyor diyor.
Zaten bir ayda baksana 3 tane daha çıkarmış. Ben onu daha o kadar çıkaracağını bilmiyorum.
Bu ne ana? Yanında bir tane daha var.
Onlar babaannemle getirdiğim. Onların adı vardı ya, hep unutuveriyorum Süleyman. Hatta yukarıda bir tanesi açmış. Çiçeklerimizin
O da bak kurumamış. Hani yazın ortasında sayılırız. Hani yazın ortasındayız. Kurumamış yani.
evet, şey kurumamış, biberiye kurumamış.
Dayanacak demek ki. <clears throat>
Orada gazlar da kurumamış ama çiçek açma şeyleri geçmiş. Baksana babaannemle getirdiğimizin biri çiçek açacak.
Bakayım.
Bunlar bakım istiyor ya, bir daha çapamazlar. Şey bir de Süleyman
Kurumasınlar da hani yazın çiçek açmasınlar.
zakkumdan buraya çit yapmıştık ya.
Evet.
O şey zannetmişti, kendini dikildim zannetmiş de şey yapmış.
Tekrardan açıyor değil mi? Büyüyecek. Çelik zannetmiş kendine, hani çelik gibi.
Kendini çelik zannetmiş. Evet, şimdi acırlarımıza geldi sıra. Geçen gün bayağı tazeydik. Biraz daha büyüsün diye bıraktırdım. İlla gol gibi olmuştur onlar. Toplayalım gidelim de dedim.
2-3 gün önce geldiydik biz değil mi?
Yiyelim.
O zaman zaten görünüyor acırlarımız.
Evet. Bakar mısın abisi?
Onunla
Çocuk ne kadar da büyümüş.
hepsini toplayalım bugün.
Bunlar susuz yetişen mahsullerimiz bizim. Özelliğimiz susuz yetişiyor. Öyle. Her gün suymuş, şuymuş, buymuş uğraştırmaz biz insanları.
Evet. Hadi kopar.
Aa abisi.
<laughs>
Bir elinden tut abisi.
Ne güzel değil mi? Koskocaman.
Bugün ne varsa koparmak istiyorum Süleyman.
Tadı nasıldı anne, sen yedin ya,
Çok güzel ya.
ben o kadar çok sevmiyorum hani sebzeyi yerim de meyve tarzı şeyleri çok yiyesim gelmiyor. Ben yemedim daha, hiç tadına bakmadım.
Bugün ne varsa götürüp paylaşmak falan istiyorum Süleyman. Bir de olursa turşu kuracağız ha.
Tamam.
Olursa değil, Allah nasip ederse zaten olacak. Çiçekleri çok var üzerinde. Bir ilk ağzı yiyelim. Hala. Hep beraber.
Ümmü anama götürüverelim. Ana teyzeme götürelim.
Şimdi hazır mısınız arkadaşlar?
Koşabama da götürüverelim. Ha. Dev gibi değil mi?
Kol boyu.
<laughs>
O yüzden bugün sepetimizi hazırlıklı getirdik. Artık çocukları gücendirmeyeceğiz. Yoktur onlarda demeyeceğiz. Turşu falan yapacak olursam böyle yapsan güzel olur herhalde.
Aa, çiçekler de ne güzel görünüyor ya. Bu sene daha çok var ya ana, daha güzel görünecek. Hele bir kafası çıksın, çiçeğini açsın böyle çok güzel görünecek o zaman.
Evet, güzel görünecek. Bunları da al abisi.
Ver.
Sepetimize koy. Bak cücükler var daha da onlar bir daha gelelim bir hafta onun sonra.
Daha arkanda da var hani, bak şurada da var.
Var mı?
Daha tarlanın diğer taraflarında da var zaten, onları da toplayacağız.
Her yerde var daha. Bakar mısınız?
Hmm.
Bunlar işte insanlar böyle yiyor. Ama bu sanmayın ki böyle de kart, bu da kart değil, bu da taze. İşte ondan büyüyor. Bakar mısın abisi? Çocuklar sevilmez mi? Bu başka bir şeye bak Süleyman, yaprakları değişik.
Bir de zaten beyaz acır bir de siyah acır oluyor değil mi?
Kan. Çilli acır var. Bak bu siyah acır. Bu en lezzetlisi.
Hı hı.
Ondan sonra bir de çilli var. Bu sene geçen senenin haricinde bunun tohumu nereden karıştı bilmiyorum. Belki de arılar yaptı. Bunlar ikisinin karışımı bir şey olabilir. Bir de böyle beyaz acır var.
Hı.
Teyzem bu çok tatlı olmuyor ama en çok bu döküyor diyor.
Hı.
Hani dökkün o çok olsun istiyorsan ondan ne diyorsun. Tatlı yemek istiyorsan siyah acırdan ne diyorsun.
<clears throat> Semizlikte mi yapıyorsun?
Evet, geçendekini yedik.
Evet.
Doyasıya yiyelim ya.
Halam da bayram etti. Semizli görünce şeyinde, bahçesinde.
Evet.
Boyun salatasını yapıyoruz diyor. Yemeğini yapıyormuş.
Güzel oluyor ya. Erik kokusunu alıyorum hemen, pişmiş erik kokusunu. <laughs> Pişmiş erik gibi oluyor.
<laughs>
Keşke acılarımızı en son mu koparsaydık biliyor. Yukarı doğru taşıması zor oldu. Buradaki semizotları şey kırmızı. Satılanlar şey oluyor. Yeşil yapraklı oluyor. Bu hakiki olanlar biraz bacakları kırmızı oluyor. Bunları yapraklayacağım ben. İyice kalın yerlerini şey yapmayacağım. Aslında yapsan da oluyor. Geçendekinin kalını, incesini hepsini doğradım. İşimiz çok var aslında. Burada gıy falan etmemiz lazım değil mi Süleyman?
Aynen. Her bir yerde işimiz var hani ya. Bir çaygayına gidip orada işlenmemiz gerekiyor. Hani oranın da otu şey oldu. Terasa gitmemiz lazım. Teras çok fena otlandı. Günlüğe de gitmemiz lazım. Zamanla yavaş yavaş 2-3 güne bir. Zaten daha önceki videoda da dedik. Her gün artık işlenmeyeceğiz. Bir gün annem tez hazırlıyorken bir gün işleneceğiz, bir gün işlenmeyeceğiz, bir gün işleneceğiz. O şekilde ayarlayacağız.
Börülcelerimizi şöyle mi gelelim yukarıdan aşağı? Börülce de toplanacak bugün.
Fark etmez.
Geçerken onu bir toplayalım madem.
Armutlarımız ne oldu acaba ana?
Ne?
Armutlar.
Bilmiyorum, teyzem de soruyor onu.
Başlarında yok ama iyice uzamışlar. Şuradaki bakın, şuradaki armut aşımız. Şuradaki de öyle. Burada da aşılarımız var zaten. Bayağı bir boylanmışlar. Domatesler çoğalmış. Hı?
Börülcelere bak. Çekmiyor başını yakından insanlar. Görmüyoruz diyorlar. İşte.
Ne güzel olmuş.
Kurtlar başlamış. Şurada böcekler de bizden önce başlıyor.
Yine.
Onlar da rızık peşinden ya.
Evet, şey, o marulları falan diktim ya ben.
Hı.
Yani artık uğur böceğinden, tırtıldan, karıncadan her şey gelmiş. O marullara böyle saldırıyorlar. Ben ilk önce dağıtayım da böyle sağa sola yapıyorum. Aman dedim biraz bir tek gel. Marul yaprağına mı şey yapacaksın dedim. Bunlar yiyecek bunu dedim ondan sonra.
Evet.
Ellemedim ondan sonra. Sırf onlar için bile dikiveresim var bundan sonra. Tazecik diye onun yaprağını çok seviyor böcekler.
Hmm. Buradaki de mi incirde ana? İncirde mi bu da? Aynen.
Yani
Buradaki de çıkıyor. Şu otu bir temizleyelim.
koparıver altını.
Ot boğmuş.
Bak börülcelerimizin bazısı kurumuş bile. Olgunlaşmış da. Memişlerin yaprakları neden soluyor ki biliyor musun? Öbürleri de solmuş ya.
O kadarlık olacaktır ana ya.
Bilmem ki.
Sıcak ya havalar.
Bunlar fıstıklar işte. Ama ta güzün oluyor bunlar, kızın koparılıyor. Şimdi yoktur daha herhalde var.
Altında mı oluyor?
Evet, toprağın içinde kökü yapışık oluyor. Aman deşmeyeceğim ya, çok deşmem gerekiyor. Kuru bir de. Domateslere geldik şimdi sıra domateslerde.
Hadi toplayalım.
Ay. Sadece genetiğiyle oynandığı için kabuğu çok kalın.
Aynen kalın kabuklu. Ama tadı güzel. Tadında bir sıkıntı yok da. Yemeklerde falan çok güzel tat verir. Özellikle kabuğunu soyarsanız. Ondan sonra kabuğunu soyarak tüketilirse, yenilirse o zaman da çok güzel. Kabuğu sadece kalın ve sert. O şekilde, cinsi o şekilde herhalde.
Biz onu direkt şeyden aldık. Şey bulamadık. Organik tohum bulamadık.
Hmm.
Şeyden al dedim, pazardan al dedim.
Ama ana biliyor musun bak bu şimdi diyelim mesela bilmiyoruz da mesela diyelim bu GDO'lu bir tohum diyelim veyahut da hibrit. Hibrit GDO'luya göre biraz daha iyi oluyor benim bildiğim kadarıyla. GDO'lu iyice kötü bir tohum oluyor. İyice genetiği oynanmış oluyor. Hibrit biraz daha iyi oluyor GDO'luya göre. Diyelim ki hibrit veyahut da GDO'lu. Bu tohum öyle. Bunu üstü üstüne hani birkaç kere birkaç kere aynı tohumu hiç değiştirmeden üst üstüne nesil boyunca 5 nesil kadar diktiğin zaman, yani 5 sene boyunca aynı tohumu diktiğin zaman 5. senenin sonunda çıkan tohumlar artık şey oluyormuş. Orijinal tohum oluyormuş.
Normale dönüyor musun?
Normale dönüyormuş. Öyle duydum ben. Hani
Aslında yapmak lazım. Bu seneden itibaren böyle sürekli tohumunu alsak da kendimiz eksek olur.
yani böyle hibrit tohumları da bu şekilde normal tohuma çevrilebiliyormuş diye duydum. Hani ne kadar doğru bilmiyorum. Ama şöyle de bir gerçek var. Şimdi diyelim mesela bu hibrit tohum bu sene çok verdi diyelim. Verimi çok oldu. Zaten verimi çok olması için hibrit tohum yapıyorlar. Hani biraz oynuyorlar genetiğiyle. Çok veriyor bu sene. Bir dahaki sene biraz daha az veriyor. Bir dahaki sene biraz daha az veriyor. Yani normale geri dönüyor. Normal verimine geri dönüyor. Günden güne her sene.
Onun da razı olsun gari zaten biz toprağa gübre vermiyoruz, masraf etmiyoruz, bir şey etmiyoruz. Değil mi?
Evet, evet. Her sene öyle verimi de düşüyormuş. Yani normal verime geri dönüyormuş. Tam dibine bilerek koyuyorsun değil mi hani onu?
Evet, sulansın diye. <laughs> Çürüklerini dibine koyuyorum ki oradan bir daha o bitki faydalansın diye.
Hem sulansın hem de gübre de olur tekrar.
Zeytinleri bile öyle derler. Zeytin fidanı diktin mi diyorlar. Bir tane karpuz koyuverdin mi dibine diyorlar. Tutmasında faydası olur diyorlar.
Hmm.
Şeymiş hani o çürüyecek de orada akacak ya.
Evet. Hem su niyetine hem gübre değil mi?
O. Evet, hem su niyetine hem gübre gıda niyetine. Kumpirleri çıkarmayı düşünmüyorum ama bir dibine bakalım be Süleyman. Süleyman sepetimi taşıyamıyorum. Teyzengilin elinde söylediğim şeyler şaka değildi.
<laughs>
Bunu sen taşı artık bilo.
Ağır değil mi?
Çok hava yapıyorum ben de bakalım.
<laughs>
Bakar mısın abisi? Çocuk tepeden tırnağa incir. Bu incirin kilosu kaç para biliyor musun sen?
Geçen sene 90'a kadar çıkmıştı galiba değil mi?
Bilmiyorum.
Öyleydi. Kilosu birincinin kilosu 90 liraydı.
Ben çapa bulan gelen de
Tamam.
Kompir kazalım be. Selam, selam. Ne diyeyim?
Gaz bakalım, güzel bir köken bul, onu gaz.
Şunu mu kazan? Yoksa gurur kazan? Ben çok umutlu değilim çünkü biraz geç kalmıştı onlar ya. Bakalım. İnşallah. Çocuk yapıyor daha bile onlar kapadım mı acaba? Ha?
Bilmiyorum ki bu kadar mı olacak yani? Daha durur mu? Babaanneme soralım, ona göre hareket edelim. Olmazsa babaannem toplanma taraftarıydı bunun.
Bak. Çocuklar yapıyorlar abi. Minnak olabilir. Ama olmuş mu olmuş.
<laughs> Birkaç tane iri var galiba onun altı.
Bunu koparalım, olmazsa da kaynat.
Bir kökeni bunu gazlıyor gaz. Bunu çıkartmıyor.
Bismillahirrahmanirrahim. Hadi bakalım.
Oo. <laughs>
Karamböcü, nerede gitsem sizle uğraşıyorum.
Karıncanın yuvası da varmışmış.
Benim var ya gece sabahlan karınca uyandırdı. Süleyman evimize saldırıyorlar. Bir tane karnıma girdi. <laughs> Hırsız bana böyle yapıyorum.
<laughs>
Ve kayboluyor. Sonra beyefendinin bir yerine tostum galiba, bastırdım ama sonra beni bir ısırdı. Aa. <laughs> Sonra ben de onu yakaladım, ısırdığı yerden de uzaklara attım. <laughs> Öldürmedin gene. Ayağımı dün bile 50 kere ısırdılar. Şey yapmışlar, biz yokken de daha önce de söyledik ya. Evimize şey yapmışlar. Erken dikilseymiş bir sürü olacakmış Süleyman. Hep bizim iş erken geç şöyleydi böyleydi derken. Yani bir sürü yumurtlamış Süleyman da uzun uzun olmuş bak yumurtladığından sonra birbirini sıkıştırmışlar da uzamışlar böyle. İnsanların yorumunu okudum ben.
Kaç tane olmuş yani bir kökenden? Sen
İki köken var burada bile. İki tane ikişer ikişer dikverdiydim.
ikiye bölersin ya kökeni. Sayıyı.
Ah, karıncalar saldırıyor ki.
Çıkan sayıyı.
Sayalım dur. Daha onlarda patates çok var. Onlar bile koparmayacağım ben zamanı gelmiş olsa bile Süleyman çünkü daha yeni diktim onları. Evde çürüyeceğine dedim. İşte çok çok dağılamamışmış bile daha onlar.
Ha? Şurada bir kök daha var ama. Teyzem aşağı gelsinler oraya.
<laughs>
<laughs> Güllere selam, güllere selam. <laughs> Bakar mısın abi yamuk yumuk.
Evet. Taşlık olduğundan öyle oluyor işte.
Şey diyorlar ya Süleyman, bir şeyin yamuk yumukunu kurtlusunu alın falan diyorlar ya. İşte normal o gübresiz olan nasıl yamuk yumuk oluyor gördün mü?
Taşlı olmasından oluyor bence yani o gübreyle alakası.
Şey de var. Ben hakikaten geçen gün pazarda nektarı mı diyorlar? Tüysüz şeftali. Ucuzdu. Ucuz değil de diğerlerine göre ucuzdu. Sonra baktım fena da değil. Biraz da kurtlu görünüyor. Acaba doğal mı ki dedim. Öyle alayım dedim. Eve geldim bir yedim. Ne güzel kokuyor Süleyman. Biraz kurtluydu. Hani azıcık azıcık.
Hmm.
Hani dedim insanların dediği boşuna değil. Bunun kökleri var Süleyman sağda solda. Bu köklerinde de patates olması gerekmiyor mu normalde?
Valla bilmem, ben ilk kez böyle görüyorum ha. Kökenli bir şekilde ilk kez çıkarıyoruz. Ben daha önce hep işte normal sökümde hani makine kullanılıyor ya, o şekilde gördüm hep.
Ha. Yeter gar Süleyman bu bize ya.
Yeter mi bir yemeklik? Bir yemeklik yapalım ya.
Evden de katarsak yeter.
Taze olsun ana hepsi. Şunu da açsana şu büyük kökende.
Çocuk yapmışlar hep bir sürü bile daha onlar. Bak.
Hmm.
Çocuklar büyüyebilir bence, bir dursun varsın bile bu. Bunlar ben sana haplatma ediveririm şeyini
Aynen öyle de güzel olur.
kabuğunu falan soymadan.
Aslında bu sene kendi mahsulünü yetiştiren herkes çok büyük kârda bence. Özellikle bu sene yani.
Ben İnsanlarımıza hani toprağı olana demek istiyorum.
Bir tanesi var ya, dur unuturum şimdi diye lafını kestim hani. Bir tane bugün bir izleyicimiz büyük bir ihtimal Facebook'ta Köyde Yaşam grubumuzda bir tane paylaşım yapmış. Çok güzel bir paylaşım aslında. Bir sitenin içinde diktiği mahsulleri paylaşmış. Bakın demiş, yani ben sitede dahi yapmak istesen yapılır. Sitenin kenarında sebze yetiştiriyorum gibisine bir fotoğraf paylaşmış. Biz de takdir ettik kendisini. Hani çok güzel sebzelere inşallah bol olur. Yani yapmak istediğiniz zaman böyle azıcık dahi bir imkanınız, bir yeriniz varsa balkonlarda dahi biber, domates yetiştirenler var. Bunların birinci şeyi zaten halam. Geçen senelerde işte şehirde dururken balkonunda domates falan yetiştiriyordu halam. Yani yapılabilir. İmkanınız varsa bence mutlaka yapın, değerlendirin. Hem zaten kâra geçmiş olursunuz. Sebze fiyatları çok arttığından dolayı en azından yarı yarıya kendi mahsullerinizden karşılamaya çalışırsınız. Kâr kârdır en azından.
Şimdi biberler, ay, karpuzları götürmedik de bir şey vermiş Süleyman, gördün mü?
Ana. Evet.
Benim aklıma geldiydi zaten o. İyi hadi birini yemiş de birini bırakmış bugün.
<laughs> Onu yarın yerim demiştir o. <laughs> Hepsini bir günde yemeyeyim demiştir.
Evet ama biz götürelim onu öbürü gelmedi. Maşallah dedim, bu sene ellemeyecekler galiba dedim. Ellemiş beyefendi. Bu da karpuzumuz oluyor. Ay şeye de başlamış Süleyman bak. Kavun herhalde kavuncumuza da başlamış. Tüh, onu ellemezse olmamı da. Böyle kasası da çok oluyor ama.
Yapacak bir şey yok.
Bak bu kavun bunu böylesineymiş. Sen o koruna alacaksın herhalde Süleyman son ya.
Elektrikli tel.
Evet. Ay Süleyman ellesem var ya nasıl halim bak. O kadar taze ki.
Tazecik.
Medine yolunda gün.
<laughs>
Bugün teyzem bilici bana ne yaptı biliyor musun?
Göster bir bakalım. Hı?
Teyzem bilici bana ne yaptı biliyor musun?
Ne yaptı?
Kucağıma kaka yaptı.
<laughs>
Yattı yattı sonra teyze dedi onun kovgar dedi. Emel her an bir şeyler yapabilir kucağına dedi. Sonra ben kovaladım, sonra zıpırttık geri geldi. Sonra aniden
Cört ya.
<laughs>
<laughs>
güle güle <laughs> bayıldık.
Armutlardan toplayalım mı bir?
O daha gök.
Yok mu?
Kapkara görünüyor baksana. Kendiliğinden çıktı abisi bu, kendiliğinden. Burada karpuz da çıktı bak kendiliğinden ama katılığından büyüyemiyorlar. Yer çok katı burada da.
Şimdi ne yapacağız gari? Gidelim mi?
Orada da aşağıda şeyler, acılar var. Bugün acıların hepsini toplayıp gitmek istiyorum Süleyman. Bence o karpuz oldu da Süleyman sen dedin diye koyun gar.
Eğer bir dahaki gelişimizde kalırsa götürürüz hani onun kulağı daha yeşil.
Kalmaz gar o böcek alışmış gene o böcek. Bu sene toprak kurutuyor Süleyman ya. Geçen sene küçücük küçücük kökenler bile kuruma dedi bizim. Baksana fasulyeler kurumuş, bazı balcanlar kurumuş bazı yerlerde. Abisi en güzel domates yemek ister misin?
Oo. Ne güzel irileşmiş değil mi ana?
Bakar mısınız? Bu çocuk gübre de yemedi, su da görmedi. Gübre de yemedi, su da görmedi.
Hem de içi de böyle şeyli değil, etli değil yani yediğimiz domateslerin sulu sulu böyle.
Sulu, sulu.
Çok güzel. Yani o hep şaşırtırdı beni geçen senelerde işte 2-3 sene önce ben de bilmiyordum susuz karpuz olduğunu. Hatta ben ilk duyduğumda çok şaşırdım. Susuz karpuz mu olur dedim. Sonra susuz karpuzu teyzem gibi işte inanmıyorsan gel bir kesiverelim dediler. Bir tane karpuz kestiler. Bayıldım. Çünkü gerçekten tadı çok güzel oluyor.
Bu biberleri gene bir dahaki gelişimde koparacağım Süleyman, ben o dolma yapacağım da. Bunlar kurumuş ya, bunlar koparan da. Bak tutmuş olan köken niye kuruyor böyle ya? Böyle olmasaydı zaten bizim sıra sıra kaç tane biber sıramız olacaktı. Hep böyle sonradan kurudu gitti de öyle oldu.
Acaba çapalamak mı istiyor? Yani bir gün bir çapalamaya mı gelsek?
Bilmiyorum ama Emin öyle day olur diyor ya, dediği doğru herhalde. Süleyman karpuzu getirivereceğim kulak oğlunun altında.
Götürürüm mü onu?
Al eline veren de yerden alamazsın sonra. Karpuz çok olsa da insanlara karpuz da versek olmam da, ama onun biraz daha zamanı var. Sabah gelsek aslında kabak çiçeğimiz de olacak Süleyman, kabak çiçekleri. Doğmuş doğmuş iyilemişler. Ama burada var bak.
Oluyor.
Olmaya başlamış.
Topladım mı garana ne var ne yok.
Maşallah bugün bir bereket var bak.
<laughs> Sepeti de dolmuş taşmışlar.
Evet.
Turşuya da derler de önce bir yiyelim sonra turşu edeceğiz.
Aynen.
Önce bir beraber yiyelim.
Komşularımıza da veririz. Bir dağıtırız.
Karpuzumuz şimdilik bir tane oldu. Bir tanesini domuzcuk amca yememiştir onu. Domuzcuk amca gelse her tarafı ezer geçer de. Sansar mansar bir şey yemiş herhalde. Bir tanesini de kopartmadı Süleyman dursun bir dahaki sefere koparız dedi. Yeniler yetişmeye başlamış. Bir daha gelişimizde herhalde yetişir yeniler.
Bakalım.
Bayağı büyümüşler onlar da.
Hep sıra sıra olacak hani ya. Eksik kalmayacak hiç. Hep olacak.
Yani sıra sıra olacak herhalde şeyler sansar falan rezil etmezse bir dahaki sefere olacak.
Hadi gidelim gel.
İyi hadi gidelim.
Hadi görüşürüz.
Hadi görüşürüz.